Günaydın.
Şimdi asansörle yemeğe çıkıyoruz.
Kahvaltıya.
Anne yemek de var.
Ama istediklerimizi yiyeceksin değil mi?
Hı hı.
Yani azıcık peynir, yumurta, bir tane pankek. Tamam mı?
Anne bakalım orada neler seçeceğim göreceğiz.
İyi bakalım. Senin ümidin var mı kızından?
Göreceğiz.
<laughs>
Baba benim aynı taklitimi yapma.
Ama senin yemen lazım. Peynir yemen lazım. Hatta sen eskiden domates de yiyordun.
Anne.
Efendim?
Eskiden benim domates alerjim vardı.
Senin değil, dayının alerjisi var.
Hayır benim. Geçen.
Senin domates alerjin yok.
Geçen.
O çok eski. Geçti ama. Bence artık yiyebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
İyi bakalım, göreceğiz neler yediğini.
Şimdi ben bunu.
Hepsini yiyeceksin değil mi?
Hı. Yiyemeyeceğim.
Bari yumurtadan ye azıcık.
Anne nerede yumurta?
Hı hı.
Burada bak.
İçinde pişirttirdim bu sefer sarısını bahane etmesin diye.
Yiyemeyeceğim galiba. Yiyemeyeceğim. Baba ben şöyle yesem bana.
Tamam hadi onu ye, bizim için o da yeter değil mi Erdal?
Hı. Çok sıcak.
Üfle. Isır.
Hı.
Kızım.
Hı. Şimdi ben tek başıma meyve suyumu aldım.
Evet, yukarı gitti tek başına meyve suyunu aldı benim kızım.
Evet.
Ama kahvaltıda ne yedi? Yarım tost.
Ve
Bir tane pankek.
hı hı.
<laughs> Bir de yumurtanın azıcık sarısından. Değil mi Ebrar?
Hı hı.
Doydun mu? Ne yapacağız biz seninle bu kahvaltı olayını?
Bilmem.
Neyse en azından peynir yerine kaşar yedin.
Hı hı. Kaşar da çok sağlıklıdır. Değil mi?
Erdal'ın bakışı. <laughs>
Baba, sinirli.
<clears throat> Sana var ya böyle döverek kahvaltı yaptıracağım sana.
Baba, öyle bir şey yaparsan ben senin telefonunu saklarım.
Ben de bulurum.
Bulamazsın bir kere, bulamayacağın yer.
Bulurum, niye bulamayayım?
Ebrar, baban sana hiç vurdu mu?
Ne oldu?
Baban sana hiç vurdu mu? Dövdü mü seni?
Yok. Hayır.
Şaka yapıyor.
Sana böyle bak böyle, böyle döverek yediririm sana. Böyle böyle böyle.
Baba öyle bir şey yaparsa bugün telefonunu bir gizli yere bir saklarım.
Ben de annenden ararım bulurum.
Dün akşam benimkini saklamış Erdem.
Ha.
Benim eski telefonumu saklamış dün akşam.
Allah Allah. Değil mi?
Hı hı.
Ya bulamazsak?
Bulduk bulduk.
Telefonum nerede dedim, kendi çıkardı.
Ha.
Yatağımın yer kısmında.
Yere koymuş. Ben de telefonu arıyorum. Acaba dedim yukarıda kafede mi unuttuk?
Yok anne, orada unutmadık.
Yaramazlık mı yaptın sen?
Yo.
Ebrar hiç yaramazlık yapar mı babası?
Baba öyle bir yaramazlık şey yok bir kere. Anladın mı?
Anlayacağım yakında.
Yakında anlayacağım değil, şimdi anlamanı söylüyorum.
Yakında anlayacağım.
Yakında anlamak yok.
Kaç günümüz kaldı?
Şimdi. 5.
Hayır. 2.
<laughs>
Son iki. Ne oldu?
Ama teyzen halanlara gideceğiz.
Üzülmüyorum ben ama.
Halanlarda denize gideceğiz. Baban bizi gezdirecek. Ela'yla parka gidersiniz. Girdi gene triplere.
İyice tatil çocuğu oldu başımıza.
Arzu ablanın yanına bırakalım biz seni.
Hayır.
Şaka yaptım.
Gel buraya benim.
Buraya gelemiyor.
Eboş'u gönderdik. Bize sodalarla takılıyoruz. Eboş Hanım da burada. Hiç çıkmıyor sodan hiç. Aha gözlüğünü taktı. <laughs> Uzaktan bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Beni bekler misin?
Şimdi biz
Öğle yemeği.
öğle yemeğinde Nezgi de oluyor.
Evet, olmuyor.
Şimdi asansörle çıkacağız.
Çıkmayacağız, ineceğiz.
<laughs>
Çıkacağız. Baba çıkacağız. Aşağı demek. Hadi.
Bas bakalım.
Kendimi şu an çok zayıf hissediyorum. Önemli olan beyinde hissetmek.
Anne bak. Ben böyleydim gece.
Boyum mu uzadı?
Evet bak. Hiç kapanmıyorum.
Dur dur, gelmedik Ebrar. Asansör hala 3'te. Biraz önce bana kapı açılıyor dedi ama aşağı indi. İnin ya, bozuk. İçinde mi içinde kalırız bir de. Değil mi?
Evet.
Dikkat et düşme.
Merak etmeyin. Hadi biz yemeğe. O Eboş'un tatlısını da yemiş.
Bu son da. Babamla karpuz.
Kavun karpuz.
Şimdi
Evet, bir saat akşam yemeğine kadar uyuduk bugün gene Eboş Hanım. Değil mi? Şimdi yemeğe gidiyoruz. Sonra çarşıya ineceğiz.
Asansörümüz gene gelmiyor.
gece.
Hadi yürüyün.
Asansörümüz gene gelmiyor.
Zaten en büyük imtihanımız otelde asansörle oldu. Krem sanki yüzümü geriyor. Değil mi?
Hı hı.
Neyse bir de bir bakım videosu çekerim. İstanbul'a gideyim de burada makyaj yapmıyorum. Ne yiyormuş benim Eboş'um?
Karnım aç çünkü.
Makarna ve patates. Erdal ne yiyormuş? Ne yiyormuş?
Olmazsa olmazım acı biber.
<laughs> Benim yemeğim de bu.
Baba çatır çutur yeme.
<laughs> Eboş.
Şimdi bir
Sahile indik.
sahile
Evet.
kumlar var.
<laughs> Ay, basıyordum.
İleride anneciğim bizim gideceğimiz yer.
Ama niye oradan geldin?
Marketten de ufak bir alışveriş.
Tamam gideriz şimdi.
Genelde vakit dedik birkaç tane tişört.
Allah Allah.
Her zamanki gibi.
He?
Her zamanki gibi.
Evet. Afiyet olsun.
Şimdi yukarı geldik eğlence. Açılmış eğlence.
Daha başlamadı. 9'da başlayacak. Ben de kahvemi aldım.
Bir abla gelsin. Ben şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Tamam hadi git bakalım. Minik limonum geldi.
Evet. Birazcık eğlendik. Odamıza geldik. Ben üst pijamamı giydim.
Biz bugünü bitirdik.
Ben çok üzgünüm.
Bizim burada yarın son günümüz değil mi Eboş'um? Çarşamba sabahı çıkıyoruz artık. Ama baba bizi daha gezdirecek. Muğla'dan gitmiyoruz. Dalaman'a geçiyoruz geri.
Anne.
Efendim?
Yani Antalya mı?
Hayır.
Nere?
Seher alanlara.
Ama ben deniz yüzmeyi bilmiyorum ki.
Baban sana öğretir, gene simidinle yüzersin.
Ama simitimle daha iyi yüzemem ki.
Havuz kuşu musun sen?
Evet.
Evet.
Ama deniz kuşu değilim.
Bakalım belki denizde çok seversin. Normalde babanla denize gittiğinizde çok eğleniyordun.
Ama ben kuzenimle eğlenmekten sıkıldım.
Kuzeninle daha oynamadınız bile düzgün.
Anne oynamıştık bir kere.
Ama bir kere. Neyse bir dur bakalım, yarın daha buradayız. Yarın da eğlencelerdeyiz. Hatta biz eğlenceleri Instagram sayfamızda paylaşıyoruz değil mi Boşum?
Anne.
Efendim.
Abonemi like atsınlar.
Evet, videomuza like atın.
Annemden bildirim gelsin.
Bildirimlerinizi açın.
Ve
Abone olun. Hadi iyi geceler.
ama benim abonemi like atmazsınız size su ödülü gelmez.
Tamam.
Size aşağıdan su yağmur olur.
Küseriz. O zaman bir iyi geceler öpücüğü atıp bitirelim. İyi geceler.